Evet, bugün Arnavut böreği yapıyoruz. Bunun için malzemelerimiz, ben patatesli olarak hazırladım. Patates, soğan, karabiber, tuz, sirke, un, sıvı yağ. Şimdi hazırlama aşamasına geçelim. Aşama aşama sizlere göstereceğim. Derin bir kap alıyoruz. Derin bir kabımızın içine 5 su bardağı un koyacağız. Unumuz burada. Şöyle biraz koyup ölçebilirsiniz. 5 su bardağı unu kabımın içine dökeceğim. 1 su bardağı döktüm. Evet, 5 su bardağı unumuzu döktük. Şöyle yer açalım. Bunun içine 2 yemek kaşığı sirke koyuyorum. 1 2 yemek kaşığı sirkemi ilave ettim. Üzerine göz ayarı tuzumu ilave ediyorum. Ne kadar isterseniz, bu sizin tercihinize bağlı. Tuzumu da attım. Şimdi sıra geldi suyunu koymaya. 2 su bardağı su ilave edeceğim. 2 su bardağı suyu da ilave ettim. Şimdi hamurumuzu yoğuracağız. Hamurumu yoğurdum. Şimdi bir 5 dakika dinlendireceğim. Şöyle biraz altına un sepelim ki yapışma yapmasın. 5 dakika dinlenmesi için bekletiyoruz. Bu şekilde bekleteceğiz. Hamurumuzu 5 dakika dinlendirdik. Şimdi ne yapıyoruz? Hamurumuzu iki eşit parçaya bölüyoruz. Şöyle iki parçaya bölüyoruz. Bir parçasını şöyle kenara ya da tabağımızın içine atalım. Şimdi bu bir parçasını da 10 parçaya böleceğiz. Şöyle uzatalım. 10 eşit parçaya bunu bölüyoruz.
Şöyle biraz bunlardan küçültelim. Aynı büyüklükte olmasına dikkat ediyoruz. 10 parçaya böldük. Şimdi her bir parçayı elimizde şöyle yuvarlıyoruz. Düzgün olması için. Hepsini bu şekilde yuvarlayacağız. Şimdi bunları bir merdane ile tabak büyüklüğünde açacağız. Bu şekilde hepsini Evet, yufkalarımızı açtık tek tek. Şimdi ne yapıyoruz? Onar onar üst üste koyacağız. Sıvı yağımızı aldık. Şöyle her yerini yağlıyoruz. Üzerine bu şekilde 10 tane üst üste koyacağız. 5 10 tanesini koyduk. Üst üste şimdi kalan 10 taneyle aynı işlemi uygulayacağız. Evet, yağladık hamurlarımızı hepsini tek tek. Şimdi yarım saat bu şekilde hamurları bekletiyoruz. Şimdi biz de iç malzemesini hazırlayacağız. 2 adet soğanım vardı. Patateslerim var. Patateslerimi soyuyorum kabuklarını. Patateslerimizi soyduk. Bunları kenarda bekletelim. Kararmasın diye suya koydum. Şimdi 2 adet soğanımı tavamın içine ufak ufak doğrayacağım. Soğanlarımızı doğradık. Üzerine şimdi biraz sıvı yağ, biraz tuz. Daha sonra yine ilave ederiz. Şimdi ocakta bunları kavuracağım. Soğanlarımızı ocakta kavurduk. Bu kenarda beklesin. Şimdi patateslerimizi rendeliyoruz. Yıkadım ben bunları tekrar bol suda. Hepsini rendeleyeceğiz. Bu şekilde. Rendenin iri yerinde rendeliyoruz. Bu şekilde. Patateslerimizi rendeledik. Şimdi üzerine hazırlamış olduğumuz soğanları döküyoruz. Patatesleri çiğ olarak kullanacağız. Biraz üzerine karabiber atıyorum. Şöyle iyice karıştıralım. Patateslerimiz tuzsuzdu. Onların tuzunu atıyoruz.
Evet, iç malzememiz hazır. Şimdi geçelim böreği hazırlamaya. Şöyle şurada dursun. Bir tanesini alıyoruz. Tepsimizin ortasına koyuyoruz. Elimizle iyice açıyoruz. Açtık. Üzerine hazırlamış olduğumuz malzemeyi bolca döküyoruz. Patateslerin hepsini döktük. Şimdi diğer katını açacağız. İlk önce şöyle elimizle açalım. Esnetelim biraz. Daha sonra üzerine kapatacağız. Bayağı bir açtık. Şimdi üzerine koyuyoruz. Üzerine de aynı şekilde açacağız. Ortasını pek bastırmıyorum. Sadece kenarlarını. Evet, böreğimizi hazırladık. Şimdi böreğimizi keselim. İstediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Pişirmeden kesiyoruz. Tam ortadan karşıya bir kez geçtim. Şimdi tekrar buradan. Tekrar bunları ortalıyorum. Bu şekilde ikili.
Evet, böreğimizi kestik. Şimdi 180 derece fırına veriyoruz. Altı üstü kızaracak, içi pişecek. Tahminen 40 dakika kadar fırında duracak. Daha sonra çıkaracağız. Evet, Arnavut böreğimiz fırından çıktı. Nar gibi kızardı. Gördüğünüz gibi muhteşem oldu. Umarım börek tarifimi beğenmişsinizdir. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna, kanalıma abone olmadıysanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, afiyetle kalın.